Merhaba sevgili dostlarım. Bu hafta da sizlerle beraberiz. Yine bir tamirat videosuyla karşınızdayız. Birçoğunuzun başına gelmiştir muhakkak. Çamaşır makineniz bu mandalı işte açılıp kapatmayla zaman içerisinde kırılabiliyor. Gördüğünüz gibi bizim şu anda çamaşır makinemizin mandalı kırıldı ve kapak açılmıyor. Ve en kötü yanı ne oluyor biliyor musunuz? İçerisinde çamaşır varken bu başınıza geliyor. Evet, şimdi ben size hem bu kapağı nasıl açacağız ve nasıl bir çözüm üreteceğiz onu göstereceğim sizlere. Evet, kapağı bu şekilde çekiyoruz. Şöyle tornavidayla, onun orada bir tane tırnağı var. Tırnağını esneterek açıyoruz. Evet. Bakın şurada dişi var. Bu dişini böyle tornavidayı soktum, kaldırdım. Yani şöyle tekrar göstereyim. Ve bunu böyle açtım. Evet. Şimdi tabii ki bu kırıldığı için artık işimize yaramayacak. Onun yerine buraya yeni bir anahtar nasıl takarız onu göstereceğim. Şimdi servis çağırsanız sadece servisin gelme ücreti bin beş yüz lira arasında değişiyor. Parçasıydı, montajıydı vesaire derken bakmışsınız ki bir iki bin üç bin lira para vermişsiniz. Evet, bu parça şu. Gördüğünüz gibi. Bunu bir beyaz eşya yedek parçası satan yerden aldım. Daha önceki videolarımda da bunun anakartıyla vesaire ilgili, motoruyla ilgili videolar çekmiştim. Onlar açıklama kısmına bakabilirsiniz. Muhakkak bulunduğunuz bölgede hangi ilde olursanız olun muhakkak beyaz eşya yedek parçası satan bir yer vardır. Bu yeri bir kere bulursanız zaten bütün parçalarınızı zaman içerisinde oradan alabilirsiniz. Evet, şimdi bunu ne yapıyoruz? Kapağımızı geriye doğru açtık. Vidalarımızı söküyoruz. Son vidayı sökerken dikkat edin, bu cam bir anda kapak açılıp kırılabilir. Onun için ben böyle ayağımla tutuyordum onu. Evet, şimdi bunu böyle yerinden çıkarttık. Ters çevirelim. Ve şunu şöyle kaldıralım. Evet. Kapağımızı söktük gördüğünüz gibi. Bu bizim eski parça. Şuradaki bakın parça kırılmış. Bu parça şuna şöyle yapışkandı. Bu kırılmış. Evet, bu çöp artık. Şimdi şunu da çıkartalım. Şöyle kenara alalım. Şimdi yeni parçamızı açalım. İlk önce aparatlarını takalım. Evet, şu şuradan geçiyor böyle.
Evet, bunu, bu hazır. Şimdi şu parçayı hazırlayalım. Şu şuraya geçecek. Şundan kopya çekelim. Ne yapmış? Bu böyle aşağıya bakmış şu dişi. Aynen. Şu şöyle duracak. Şu dil aşağıya bakacak. Şu şekilde. Evet. İlk önce şuradan şöyle geçirelim. Sonra bunu buna geçirelim. Bakın şu dil aşağıda kalıyor. Şu yayını bakalım. Yayı böyle dönecek. Yayını bunun içine geçirmemiz gerekiyormuş. Pardon. Şöyle olacak. Evet. Bu bunun içine girecek. Şöyle herhalde. Şimdi bunu bir ayarlayalım. Evet. Yok, böyle değil. Bu bunun arkasında duruyor böyle. Ha, şöyle. Bakın şunun şu delikleri var ya, şu delikleri şu şekilde arkasına getiriyoruz. Heh, yayın içine. Şimdi yayın ucunu takalım ilk önce. Böyleydi. Evet. Bunu buraya oturtalım. Evet. İlkini geçirince gerisi gelecek. Evet. Bunu da taktık sevgili dostlar. Bakalım. Evet. Çalışıyor şu anda. Şimdi montajını yapalım. Eskisini bir kenara koyalım. Kapımızı açtık. Şunu, şu tırnak var ya, bunu buradan dışarı çıkartacağız. Şunu şöyle kafasını sıkıyoruz. Sonra bu böyle dik duracak. Tamam. Şimdi oldu. Tamam. Evet. Ondan sonra şu parçayı takacağız. Bu parça şöyle duracak. Şu bunun içine girecek. Bakın şurada kutu var ya. Şurası bunun içine giriyor. Evet. Onu da bulduk. Tamam. Bu şu anda oturdu yerine. Şimdi diğer parçasını ona monte edelim. Dur, ilk önce şunu takacaktık. O zaman şöyle yapacağız. Şunu bir daha takalım yeniden.
Sevgili dostlarım, bu tamiratı ilk kez yapıyoruz. Biliyorsunuz biz videolarımızı tek sefer ve ilk kez yapıyoruz sizlerle beraber. Bayağı bir uğraştık ama yöntemini bulduk. Şimdi bu parçayı ilk önce bakın şurada böyle bir dişlisi var. Kızağı var. Şuraya girmesi gerekiyor. Evet, bakın şöyle yerine oturttum onu şimdi. Tabii şimdi bunun da buraya geçmesi lazım. Bunu yapmıyoruz. Şöyle bunu bir dakika. Heh. Aşağı doğru esnetiyoruz. Bunu da altına böyle ona geçireceğiz. Evet. Şimdi yerine oturdu. Şimdi bakalım olacak mı? Evet, şimdi oturdu yerine. Şimdi vidalarımızı takalım. Şimdi hepsini sıkıştırmadım. Neden? Çünkü şurasını esneterek buraya mile takacağız. Evet. Şimdi buraya geçiriyoruz. Şöyle biraz aralıyoruz bunu. Ortasından geçiriyoruz. Ve böyle kapatıyoruz. Evet, vidalarına taktık. Şimdi deniyoruz dostlarım. Bakın kapandı. Açıldı. Kapandı. Açıldı. Şimdi tabii ki makine eski olduğu için, parça yeni olduğu için bir renk sorunu var. İsterseniz bir sprey boyayla bunu dışarıda boyayarak aynı beyazlığı katabilirsiniz ama gerek yok şu anda. Bir süre bunu kullanırım. Daha sonra bunu boyarız tabii ki. Bir boya ihtiyacı var. Biraz paslanmalar vesaire oldu. Evet sevgili dostlar. Ben bu parçaya ne kadar verdim biliyor musunuz? yetmiş T L para verdim. Evet, eğer bir servis çağırırsanız sadece arızanızı tespit etmek için sizlere en az bin bin beş yüz lira para alır. Parça parası da buna nereden baksanız bir beş yüz altı yüz lira söyler size. Etti mi sizlere iki bin beş yüz lira? Bir o kadar da bir kural vardır. Maliyet kadar işçilik. Bir o kadar da işçilik yapar. Hani beş bin lira değil de sizden en az üç bin lira falan paranızı alır bunu yapmak için. Hadi diyelim ki en iyi şartlarda iki bin lira paranızı alır. Hadi bin lira alsın sevgili dostlar, bin lira. Ben bu parçaya yetmiş lira para verdim. Gördüğünüz gibi böyle küçük tamirat işlerini çok cüzi miktarlarla siz de kendi evinizde yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz bizlere like atarak destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.